Kanalımı yeni açtım. Abone olursanız sevinirim. Bu arada abone olup beğenen herkese küçük bir sürprizim var. Yorum atın, ben size ulaşacağım. İyi seyirler.
Ters. Avrupalı değilim ben.
Don't make me do it.
Do it.
Hey gidi karade. Ne bakıyorsun lan yaprağım? Çağatay koş.
Bardak yok mu evinde hayvan evladı?
Bendeki bardak senin evinde yok. Amına kodumun orospusu. Bak kristal bardak.
Çok masumum ya. Sıkmayacak sanıyorum bir de. Şu harekete bak. Bal ağzıma girdi şerefsiz.
Nereye için? Dis atıyor dis.
Bir şey söyleyeceğim. Sakın ucu yanacak, heyecanlanıp içeri falan atma, tamam mı?
Bence direkt dışarıda yaksın.
Karşı balkona atma.
Kanka baba belki de ilk defa böyle
Bizim bahçeye at.
Sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu
Eren heyecan var mı? He, dua okuyormuş. <laughs> Oku babam oku. Okusan da okumasan da kopacak o parça. Aynen.
Kim lan o? Ben ne bileyim, onu nereden çıkardınız lan? O nereden çıktı? Kim lan?
Kaç yoldan geliyorsun görmüyor musun ya? Ne biçim insansın? Yok hiç yukarıda insan biraz müsaade eder. Saygı gösterir ya. Hep kadın şoförünü, hep kadınlar çıkıyor karşıma ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hep beni buluyorsunuz siz ya. Her yerde beni buluyorsunuz. Ya bırak ya. Saçmalama ya. Hadi git.
Evet. Şimdi bir hareket yapacağım hocam. Evet. Ben Burak Yılmaz'ım. Evet. Önce ben böyle yapıyorum sana.
Yapabilirsin.
Önce ben sana böyle yapıyorum.
Hocam doğasında var hocam.
Bir dakika. Önce ben böyle
yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Ertem yap bana. Ertem yap bana yap.
Önce böyle
ben de böyle yaparım hocam.
Saklı bir köy var yakında, şehrin tam da ortasında.
Hocam bunlar var. Bunlar var. Tamam. Yok. Hocam yok. Yok hocam orada.
Neden olmasın? Hem bir işe yaramış olurlar.
Ne olur ezme bizi, ezme.
Ne olur zehirleme ev sahibi hanım.
Tamam tamam, panik yapmayın. Ben size zarar vermeyeceğim.
Peki ama sen niye bu kadar küçüksün?
Evet, neredeyse biz böceklerin boyundasın.
<laughs> Yanlışınız var. Ben küçülmedim, siz büyüdünüz.
Biz mi büyüdük? Aa evet, biz büyümüşüz.
Basenlerin de büyümüş.
Bekledim biraz, birkaç saniye baktım bir şey yok. Ondan sonra kolayı bir iki yudum daha aldım. Sonra götürdüm çöpe attım.
Ancak baktı ki değişen hiçbir şey yok, o zaman kandırıldım diye düşündü.
Reklamı izlediğimizde Aysun Kayacı ilk önce çıkıyor, duygusal anlamda bir öpüşme gerçekleşiyor. Aynı şekilde bana hiçbir şekilde değişiklik olmadı ve kendi kendime düşündüm. Yoksa ben de dedim bir psikolojik sorun mu var? Yani psikolojimi zedeleme söz konusu oldu.
Pendikli üniversite öğrencisi bu genç 1 lira 30 kuruşundan olmuş.
Anne bak sana bir video izleteceğim.
Burak, bu ne? Ben seni böyle mi yetiştirdim? Bu nasıl terbiye?
Şaka, vallahi şaka.
Geldiniz. Gelin hanım, damat bey, ömür boyu bu birlikteliği kabul ediyor musunuz?
Hayır.
Ben de bu nikahı kıyıyorum.
Oh ben ne güzel oyun oynuyorum. Bak. Bak sen ne yapıyorsun Şazi? Aa temizlik. Temizlik.
Ben alırım senin götünü.
<laughs> Aşkım tamam. Tamam tamam ben de yardım ediyorum. Tamam hadi.
Hocam bir şey... Efendim?
Hocam Yiğit'e ne oldu?
Hocam kaçırdılar Yiğit. Bilmiyorum kim onu o işleri yaptı ama şimdi gelir herhalde.
Amına koydum, hani dertliydin? Hani dertliydin?
Çakmak lan.
Yok ki. Aha. Böyle kıyılıyormuş. Ananı.
Liza. Иди сюда.
Tamam bak şimdi şu çakmağı çok dikkatli izle. Ateşi alacağım ve tekrar geri getireceğim. İstersen kontrol edebilirsin.
Başımı alır giderim ha. Ya bir ya huzur verin, ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin, vermişsiniz giderim. Giderim bu saat.
Try to give it a banana. Here. Do you like that?
Beni götürdüler bir odaya, kadın elinden bir tane iğne yaptı. Sonra olmadı, bir daha yaptı, ben boğulmuş, la pipimi tutturdu. Pipim ağrıdı, pipimi, sonra pipimi, adam dedi bırak la evi, bana bağırdı. Korktum. Sonra <laughs> bir tane adam ambunun amburasına iğne yaptı. Bir şey geldi, uyudum. Geldim gözlerimi açtım, burada yaptım.
Aklın yerine gelmiş. Tamam, her şey aklında.
Sonra da baktım ki benim pipim ağır, benim güzel pipim ağır. O cici pipim, o güzel pipim, o güzel. O atmasınlar onu, atmasınlar. Ben onu yapıştıracağım yerine, yapıştıracağım. Atmasınlar. Ben sevilen pipimi, güzel pipim.
Bak Facebook'a verir şimdi.
Harry Potter.
Harry Potter.
Make it drop, that's some wet, that's some wet. I get up.
Harmanı, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
Elbisem var karadan, hadi. Yaratmış seni yaradan. Ben sana geleceğim de korona çekilmiyor arada. Çekil korona. Şaka, şaka.
Arkadan vermeyenler versin.
Al şunu boz.
Sen verme kızım, ben veririm. Benimki zaten bozuk.
Aman nasıl olsa bozduracağım. Bırak bozsun.
Oo, muhabbete bak. İyice bel altına indi.
Kardeşim siz vermediniz, verecekseniz veriniz.
Az önce eline verdik ya.
Kimin eline verdin sen lan lavuk?
Parayı babacım, parayı.
Eksik verdiniz koçum, eksik.
Aman be, çok uzatmayın. Ben veririm öpeceğinin yerine.
Yok anam yok, sen verme.
Memlekete bak anasını satayım. Kerhaneye dönmüş veren verene ya.
Ne diyorsun lan sen, dallama.
Sen kime dallama dedin lan Angus?
Allah! Piston düştü ya la. Kaç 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 kaç.
Ayrılsak da mutluluk dilerim sana. Katlanmak zorundayım gözyaşlarıma. Yazdığın haberin her satırına. Ecelim yazsan da bu son mektupla. Ayrılsak da mutluluk.